Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Bugün çok ama çok mutlu ve aynı zamanda oldukça gururluyum. Tamamı yeni nesil sorulardan oluşan soru bankam şu an ellerimin arasında. Arkadaşlar çok emek verdim, çok uğraştım. Tüm sorularını tek tek uğraşarak ince ince dokuduğum bir soru bankası şu an ellerimin arasında. Ve bu heyecanımı sizlerle paylaşmak istedim. Şöyle biraz sayfalarına bakalım. Genel olarak sorularımıza baktığımızda alışılmışın dışında Farklı İsem serisine yakışacak tamamıyla farklı bir soru bankasından bahsediyoruz. Şöyle sorulara baktığımızda yeni nesil soruların ağırlıklı olarak yer aldığını görebiliriz. Ee, bilgi sorusu koymadım arkadaşlar. Tamamı e, beceri temelli sorular, yorum sorularımız, olabildiğince yatay sorular koydum. Daha rahat okunabilsin, daha rahat anlaşabilsin diye e, çok emek verdik. Bol bol e, yeni nesil harita sorularımızdan da koyduk. E, umarım beğenirsiniz. Özellikle kitabımızın son kısmında işimize yarayacağını düşündüğüm bir sözlük de koydum arkadaşlar. Bu kısmı genelde unutuyorlar. Ee, özellikle belirtmek istiyorum, kitabımızın son kısmında bir sınav sözlüğümüz var. Hemen bulalım. Bakın sınav sözlüğü. Bu normal kavram sözlüğü değil. Sınavda karşımıza çıkabilecek paragrafların içerisinde bizi yanıltabilecek kelimeleri topladım. Hepsini bir araya getirdim. Emperyalizm olabilir, ne bileyim işte iktisat olabilir, inkılap kelimesi olabilir. Bu tarz ne kadar kelime varsa sadece üç dört sayfadan oluşuyor ama karşımıza çıkabilecek bütün kelimeler var diyebilirim. Bir öğrencim kelimeyi bilmediği için, e, tarihi bir kelimeyi bilmediği için Türkiye birinciliğini sadece bir soruyla kaçırmıştı. Sizler kaçırmayın. Artık şu kısmı biliyorsunuz. Kitabımızda üç kahramanımız var. Süper isem, hiper isem ve efso isem. Farklı üç tarz soru tipini aynı anda bir kitabın içerisinde görme imkanınızı sağlayacak bir kitap hazırladım arkadaşlar. Son olarak bir uyarı daha daha bulunmak istiyorum. Sık sık geldiği için bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hızlı isem serisi ile farklı isem serisi aynı değil. Bakın, Farklı İsem serisinin yazarı benim. Fatih Sefi burada yazar. Ancak Hızlı İsem e, serisinin yazarı ben değilim. Ekip arkadaşlarım tarafından yazıldı. Peki hocam farklı isem ile hızlı isem arasında ne gibi fark var? Farklı isemi az önce anlattım zaten. Beceri temelli sorular, zor sorular, paragraf soruları, işte yeni nesil, tamamı yeni nesil sorular var burada. Hocam peki hızlı isemde nasıl sorular var? Hızlı isemde başlangıç seviyesi bir kitap. Kazanım soruları var. Genellikle bilgi sorularının yer aldığı e, başlangıç seviyesinde bir kitaptır arkadaşlar. Eğer ben inkılaba e, işte ufak bir giriş yapayım, e, önce bir kazanımları kavrayayım, öğrendiklerimi pekiştireyim diyorsan Hızlı İsem serisiyle başlayabilirsin. Ama hocam ben e, işte çok çalıştım, o kısmı geçtim.
Nitelikli bir okul hedefliyorum dersen, tamamı yeni nesil sorulardan oluşan bir soru bankası alacağım dersen, işte o zaman da farklı isem alman gerekiyor. Hızlı isem de bizden, farklı isem de bizden. Farklı isemin yazarı benim, hızlı isemin yazarı ise benim ekip arkadaşlarım. Bu arada kitabın tamamı video çözümlü. Arkadaşlar sayfalarımızda e, kare kodlar var. Telefonunuzu okuttuğunuz zaman otomatikman soruların çözümleri karşınıza çıkacak. O halde videomuzun sonunda birkaç tane de kitap hediye edelim değil mi? Üç arkadaş olsun. E, yorumlar kısmında e, yorumlarınızı söyleyebilirsiniz. Güzel düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Merak ettiğiniz kısımları sorabilirsiniz. Ve yorumlar arasından kafamdan rastgele üç arkadaşıma bu kitaptan ücretsiz bir şekilde göndereceğim. Kargosunu da ben ödeyeceğim. Son olarak da açıklamalar kısmına satış linklerini koyacağım. Oradan da sipariş verebilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın gençler.